Büyük Millet Meclisi kürsüsünden milletime söz verdim. Hatay'ı alacağım. Milletim benim dediğime inanır. Sözümü yerine getirmezsem onun huzuruna çıkamam. Yerimde kalamam. Ben şimdiye kadar yenilmedim, yenilemem. Yenilirsem bir dakika yaşayamam. Hatay benim şahsi meselemdir. Sözleriyle vatana bir söz verdi. Ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk 29 Ekim 1937'de. Değerli arkadaşlar, 6 Şubat'ta çok büyük bir facia yaşadık. Çocuklarımızı, kardeşlerimizi, ailemizi, sevdiklerimizi, canlarımızı kaybettik. Evimizi, işimizi, iş yerimizi kaybettik. Paramızı, birikimlerimizi kaybettik. Yaşama alanımızı, çevremizi, yaşama çevremizi, hayallerimizi, şehrimizi, ruhumuzu, anılarımızı kaybettik. Ama bu saydıklarımı yaralarımızı sarabilmek için yüzlerce yıllık kültürümüze, yaşam şeklimize, Antakya'nın mozaiğine sahip çıkabilmek, yeniden inşa edebilmek için umudumuzu kaybetmedik. 6 Şubat depremi aslında bize pek çok şeyi yeniden öğretti. Bazı unutmaya yüz tutmuş, üzeri tozlanmaya yakın, rafa kalkmış ve özlediğimiz kültürel mirasımızı, ailesel, töresel birçok değerimizi yeniden hatırlamamıza sebep oldu.